Evet efendim, şimdi sıra geldi benim muhteşem resmimin çizilmesine. Hani kalem gibi diyorlar ya, ben de kalem gibi olacağım ama şu burnumuzun dibinde bunun ne işi var? <laughs> Burnumun dibine girmiş. Bu ne? Ne kafanı sallıyorsun çocuğum? Ne istiyorsun sen burada bizim burnumuzun dibine? Ha, beni böyle şey şey çizerken, adım adım çizerken sen de onu görüntüleyeceksin, öyle mi? Evet, peki. Efendim ressam Merih Yıldız bizimle birlikte. Hoş geldin Merih.
Hoş bulduk Perihan Hanım.
Nasılsın?
Çok teşekkürler. İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Evet, şurada senin çizmiş olduğun resimler var. Ben biraz seyircilerimizle bunu paylaşmak istiyorum. Evet, şurada görüldüğü gibi bakın, burada bir hikaye var.
Buyursunlar.
Efendim bu hikaye, oğlan kendine yeni bir kız bulmuş. Eski kızla karşılaşıyor, bir de dönüp bakıyor utanmadan. Ben olsam gebertirim bunu. <laughs> Gülme. Gülme Merih, sen böyle mi yaptın? Ha, onu mu resmettin yoksa?
Artık ben mi?
Sen misin bu?
Hep mi? Herkes mi?
Herkes, mutlaka herkestir.
Herkes.
Erkeklerin çoğunlukla yapar böyle şeyler.
Herkes derken ben hem erkekler hem kadınlarla ilgili herkes dedim.
Ha dedin.
Evet.
Olabilir. Aynen olabilir. Ama genelde erkekler daha fazla yapıyorlar.
Zaten aslına bakarsanız
Efendim bir de hikaye yazmışsın sen buna, değil mi? Son karşılaşma.
evet, resmin adı Son Karşılaşma.
Burada arkada da şey mi var bunun?
Detayı var.
Detayı var. Bir de detayı var. Bir dakika görür müsünüz ha? Bu da detay. Kız da arkasını dönmüş gidiyor artık zaten.
O başka biri.
Yapılacak hiçbir şey yok. Ha?
O başka biri.
Bu başka biri mi?
Yani alelade hayır var.
Kız yok mu oldu peki burada bu resimde?
Diğer resimde bütün de komple görünüyor zaten de. Parça parça, resmin parça parça detaylarını da tekniği göstermek adına işte fotokopisini çektim onların da.
Ha. Çektin onların hepsini. Bütün bu tekniği göstermek adına böyle bir şey.
Evet, bunlar detaylar.
Evet, bu da öyle. Bu da detay. Burada da bir detay var. Bu resim. Ama bu şey gibi olmuş ya. Hikaye gibi olmuş. Yani bir Türk filmi, evet, bir Türk filmi, bu başka bir şey artık.
Evet, sahne sahne gibi. Evet, evet. Bu başka bir resim. Bu da yine benzer aslında gene eski Türk filmlerini andıran.
Hı hı.
Aslında doğamda da öyle bir şey var. Biraz lirizm. Şiirlerimde bir lirik etki var. Şiirsel etki var.
Şiir de yazıyorsun sen aynı zamanda bunlara, öyle mi?
Evet, evet.
Hı hı.
Ve hatta bu Son Karşılaşma adlı resim için insanlar sizin gibi yorumlar yaptılar. İşte kızlar farklı şeyler söyledi. İşte erkekler hep aynı. Erkekler de diyor işte bak kızların durumuna falan. Ben de Son Karşılaşma diye bir şiir yazdım. İsterseniz onu size de paylaşabilirim. Küçük bir şiir.
Olur. Tamam.
Aşk bırakılmıştı tekrar. Ödünç alındığı yere. Her şey geri verilmişti. Kalplere bırakılan notlar, mektuplar, ağrılar, karalamalar. Bir an durdu. Dönüp baktı. Görmezlikten gelmek olmazdı diye düşündü. Ne de olsa sayfa çevrilmiş, karalamalar başlamıştı.
Vay. Peki o zaman biz de karalamaya başlayalım. Sen istiyorsan benim <laughs> evet resmimi karala bakalım.
<laughs> Buyursunlar. <laughs>
Bu arada da hem sohbet edelim hem de sen beni çizmeye başla.
Tabii.
Kara kalem resim yapmak isteyenlere öncelikle hangi çizimle başlamalı?
Bir kere şu var. Çizgi tekniklerini öğrenmesi gerekiyor. Çizginin değerlerini öğrenmesi gerekiyor.
Hı hı.
Mesela fizyolojik olarak nasıl davranması gerektiğini bilmesi lazım.
Anladım.
Kağıtla arasındaki diyaloğun nasıl olması gerektiğini, kolunu nasıl kullanması gerektiğini iyi biliyor olması lazım. Çünkü kol omuzdan hareket edilerek resim yapılmalıdır ve araştırma çizgilerini kullanması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Elipstik, oval formları öncelikle yapabilmesi lazım. Çünkü resimde de denge çok önemlidir.
Sen bu arada çiz ama beni de.
Tamam.
Hem konuşup hem çizemezsen o zaman konuşmayı <laughs> keselim.
<laughs> O zaman hiç konuşmayalım diyorsunuz.
Ben konuşmayalım mı diyor. Hayır yani hem çiz, evet konuşabilirsin yani.
Şöyle yapalım. Hayır hayır. Konu her şey yolunda.
Ben ne yapayım?
Siz şöyle elime bakın.
Hı. Şöyle.
Tamam.
Evet.
Açınız bu.
Tamam.
Buradan işte gözleriniz arada bana bakabilir ama kafanızın açısı bu olacak.
Kafamın açısı bu. Peki ben o zaman seyirciye bakarak konuşayım.
Evet. Tabii.
Sen beni çiz. O arada sorularımı da sorayım sana.
Hı hı.
Peki geliştirmek isteyenler, yani bu tekniği geliştirmek isteyenler, kara kalem tekniğini geliştirmek isteyenler ne yapmalı?
Biraz önce söylediğim gibi aslında o fizyolojik teknikler çok önemli.
Hı.
İşte omuzdan hareketle çizgi çalışmaları, işte düz ve oval çizgi çizebilmeleri gerekiyor her şeyden önce.
Hı.
Hani bu biraz da şeye benzer. Resim öyle bir şey ki sürekli pratik gerektirir. Mesela bisiklete ilk defa binecek olan biri, bisikleti binmesini öğrenmek isteyen biri bir anda o tekniği kavrayamaz, değil mi? Sen ne kadar göstersen de doğrusu bu, bu şekilde işte kullanman gerekiyor, bu şekilde sürebilirsin dediğinde karşı taraf anlamış olsa bile onu pratiğe bir anda dökemez.
Desen de tabii.
İşte resim de öyle bir şey. Hani anlamış olmak yetmiyor. Pratik gerekiyor defalarca ama pratiği de tabii doğrusal yapması lazım kişinin.
Anladım. Anladım. Oldukça şey. Peki yani çizim kabiliyeti olmayanlar resim yapabilir mi? Yani çalışırlarsa olabilir mi?
Herkes resim yapabilir.
Ben yapıyorum çöp adam.
Sadece <laughs> tamam işte ne güzel. Her şey öyle başlar zaten.
Bir tek çöp adam.
Picasso'nun da aslında ulaşmak istediği yer hani çöp adam gibi resimlerdir ya. İşte daha sade, mümkün olduğu kadar stilizasyon, yani detaylardan arındırılmış.
Ha.
Mesela çöp adam dediğiniz öyle çok önemli bir şeydir.
Ya, buyurun, ben önemli şeyleri çizerim zaten.
Çünkü
<laughs> Yani geçen gün torunum bana dedi ki, yani baktım bir şeyler karalıyor. Ver sana çocuk çizeyim dedim. Çöp adamı çizdim. <laughs> Çocuk baktı resme. Bak bu çocuk dedim. Baktı. Çocuk? Dedi, bir de döndü bana baktı. Bu nasıl bir çocuk diye.
<laughs> Çöp adam olunca bu nasıl çocuk diyor. Çok haklı yani. Ama işte demek ki yani çalışırsa insan, çöp adam çizmek önemliyse o zaman demek ki çizilebilir, yapabilir her insan.
Yani tabii tabii. Çünkü çöp adam dediğimiz zaman omurga, orta eksen, işte bacakların uzunlukları, onun zaten iskelet sistemi. Yani zaten iskelet sistemimize baktığınız zaman çöp adamdır.
Wow.
Dolayısıyla çöp adam baş çelişkidir resimde.
Görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz. Yani ben bu işi bitirmişim zaten kafadan. <laughs> Kafadan bitirmişim.
Ama insanlar genelde zorlarlar. Yani çok zorlarlar.
Ha.
Yeni başlayanlar çok zorlarlar. Bu biraz psikolojiyle de ilgili, yapıyla da ilgili.
Hmm.
Daha aslında serbest de olmak gerekiyor işte resim yaparken. Ama bir yerden sonra ister istemez yeni başlayanlar çok fazla kasarlar ve duyduklarını yanlış değerlendirirler ister istemez.
Hmm. Olabilir. Yani ona başarabilmek, yapabiliyor muyum diye düşünmek, aslında tamamen bunları kafadan silip ben bunu yapabilirim, öğrenebilirim deyip kafayı oraya verdiğiniz zaman demek ki her şeyi yapabilirsiniz diye düşünüyorum ben.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet. Mesela benim bir yeğenim var. Hiç böyle ne kurslara gitti, ne ona gitti, ne buna gitti. Ama karşısına böyle bir şey koyun, bir objeyi koyun. Aynısını birebir tıpatıp çiziyor. Yani böyle bir şey yok.
Görsel zekası güçlüymüş.
Evet, evet.
Bir de şöyle bir şey var. Sadece görsel zeka değil. Mesela insanlar değerlendirirken görsel zeka, işte sayısal zeka, sözel zeka, sanki birinde sayısal zeka varsa sözel zeka hiç yokmuş gibi değerlendirilir. Aslında bunlar çok komik şeyler.
Hmm,
Herkeste o potansiyel vardır. Sadece beyninin o loblarını, beyninin o kıvrımlarını kullanıp kullanmamasıyla ilgili.
anladım.
Çünkü sen hangi alana yüklenirsen o alanda kendini geliştirirsin. Yani senin resim seviyor olman yeterli. İyi resim yapmak için.
Evet, seviyor olman yeterli. Gerçekten yapacağın bir işi seviyor olman çok yeterli.
Evet.
Eğer o tarafa doğru yöneldiğin zaman da dediğin gibi beynin o lobları çalışmaya başlıyor ve seni başarıya itebiliyor. Ama önemli olan karar vermek tabii.
Mutlaka.
Ay kaşındım ama elimi sen koyma <laughs> dermişim.
Tabii <laughs> ve şey var.
Hı.
Zeka da çok önemli. İyi resim yapmak için işte aklını iyi kullanması lazım yapan kişinin.
Hmm.
Çünkü bu hani mesela akıllı futbolcu iyi gol atabilir filan. Futboldan örnek de vermek gerekirse filan.
Yani, yani evet.
Her şeyde bir kere tabii ki çünkü bunların hepsi mantık süzgecinden geçirilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bütün insan aktivitelerinin hepsinde akıl süzgecinden geçirilmesi gerekiyor her şeyin.
Görüyorsunuz değil mi? Bakın neler öğreniyoruz. Ya ben nasıl olmaya başladım bilmiyorum ama
Vallahi ben de bilmiyorum. <laughs> Sohbet içerisinde.
bilmiyor musun? Bir de çizermiş böyle bir şey beni.
<laughs>
<laughs> Ben çıkarmışım öyle. Seni burada ne yaparım biliyor musun Merih?
Yani sizin güzel olduğunuz için çirkin olacağınız, çirkin çıkacağınızı zannetmiyorum.
Evet.
Ama ne kadar benzer bilemeyeceğim.
Evet, öyle kalem gibi. Kalemle çizilmiş gibi kadınım ben.
Evet.
Evet.
Kesinlikle.
Evet öyleyim. Ay bir megalomanlığım var bu aralar, anlatamam size yani. Böyle böyle bir şey yok. Niye böyle oldum ben bilmiyorum. Ben böyle değildim. Hayat böyle yapıyor insanı. İnsanlar böyle yapıyor insanı daha doğrusu.
Estağfurullah canım. Hayır, bu megalomanlıktan değil, mütevazilikten.
Öyle mi? Ama mütevazi olma, fazla mütevazi olma, gerçek sanırlar diye de bir laf vardır mesela.
Tabii canım.
<laughs> Ben öyleyim ama çok fazla mütevazi davranıyorum insanlara. Sonunda insanlar onu gerçek zannediyorlar. Maalesef böyle bir şey var. Mesela profesyonel olmayı beceremedim aslında. Daha doğrusu dostlarıma karşı profesyonel değilim. Profesyonelce davranmak istemiyorum çünkü onlar benim dostlarım ama dostlarım bana profesyonel olmayı öğretiyorlar.
Siz profesyonelsiniz bence.
<laughs> Yok bence amatör ruhla profesyonelce davranmak daha doğru ama ben amatör amatör gidiyorum, olmuyor işte.
Yani
<laughs> Her şeye değil tabii ki. Yani işte dediğim gibi dostlarına karşı insanın inandığı, güvendiği dostları vardır mutlaka.
tabii ki.
Onlara karşı profesyonelce davranmazsın ama o dostun sana profesyonel olmayı öğretir.
Hı hı.
Böyle de bir sorun var.
Katılıyorum.
Ay, nasılım?
Evet.
Ay böyle bakınca kendime <laughs> Türk filmlerinde körler vardır.
Şimdi
<laughs> Hani kör olursun. Esas çocuk burada oturur, <laughs> esas kız da oturur. Seni göremiyorum ama sesin çok güzelmiş falan der ya öyle. Aynen öyle. Bir anda o geldi, o sahne geldi gözümün önüne.
şimdi bakın ne diyeceğim size.
Söyle.
Sohbetiniz harika ama susmanız gerekiyor.
Teşekkür ederim.
<laughs> Çünkü ağzınızı çizeceğim.
Ha, peki. Ağzımı mı yapmaya geldim peki?
Ama o sırada bir sessizlik olsun istemiyorum. Ve size ve değerli izleyicilerimize kendi yazdığım bir şiir de paylaşmak istiyorum mesela. Olabilir mi?
Harika, tamam. Ben sustum, sen konuş. Ay nerede o günler? Ben susayım, sabahtan beri konuşuyorum zaten.
Sunucuyu susturan <laughs> konuk.
Evet, tamam. Hadi hazırım ben, sustum. Sen oku bakalım şiirini.
Tüketiyoruz yaşamın her anı, yaşamı tüm çelişkileriyle, sürekli bıkmadan ve bıkarken bıkkınlığı, yeni bir anı, yeniyi, duygulanırken, ağlarken, gülerken, sana bir şeyler söylerken, yol alan gemiyi izlerken, gemide yol alırken keyifli keyifli, severken birbirimizi, kendimizi, direnirken bir şeylere karşı diretenleri ve belki de direncimizi. Bir şey var ki içimizde aynı yeniye tahammül edemeyen ve bizi değiştiren. Belki ideali bulma kaygısı ve belki de değiştirip dönüştürme çabası.
Bu kadar mı?
Şiir bu kadar.
Sen bir şiir daha oku bence.
<laughs> Ha, resimlerimle ilgili bir şiir var mesela, onu okuyayım isterseniz size.
Oku, tamam.
Bayağı olay resmin dışında bir şeye dönüşüyor gibi oldu. Kent Sokakları diye bir şiir yazmıştım.
Hı.
Bir dünya kurdum kendimde kedersiz. Kedersiz sokaklar kurdum. Arnavut kaldırım, lüks mimari, eski yapım. Sokaklarda mağaza, sokaklarda kafe bar, sokaklarda dolaşanlar. Kalabalıktı. Kalabalıkta arkadaşlarım, kalabalıkta sevdiğim. Karıştım kalabalığa, güle oynaya. Karıştım kalabalığa, uğultu oldum, silüet oldum, kayboldum. Bu da bu kadar bir şiir.
Evet, bu şiirler demek ki hep var sende.
Yani aslında işte besliyor. Çünkü bir sanatçının, bir ressamın diyelim, hani teorik pratik uyuşmasının olması gerekiyor.
Hı.
Yani yaptığım resimlerle yaşadığım hayatın ilişki içerisinde olması lazım. Ve ben tabii insanları da çok fazla analiz ederim.
Hı hı.
İşte insanlarla kendimi, kendi yaşadıklarımı sentezleyip ortaya işte bir tuvaller veya şiirler çıkartırım vesaire.
Güzel. Aferin sana Merih.
Teşekkürler, sağ olun.
Merih kaç yaşındasın?
33.
Ne güzel. Tamam, konuşabilir miyim artık?
Tamam, evet şimdi <laughs>
Ha. Aa, yeter. Tıp 1 2 3 tıp gibi oldum. <laughs> Oh be.
kusura bakmayın, herkesten özür diliyorum.
Estağfurullah canım. Tabii ki haklısın yani. Sen de sonuçta işini yapıyorsun. Aslında sana başka türlü poz vermek isterdim ama ne yapayım?
Ben de aslında sizi daha uzun süreli bir pozda tabii, hatta bütün büyük bir kağıda komple.
Değil mi? Sonra bana fenalık gelsin, ben seni geberteyim.
<laughs> Evet.
Aa, sıkıldım hadi artık diye.
<laughs>
<laughs>
Ben artık canın sıkılması için elimden gelen ne varsa yapıyormuşum.
Hı hı. Vallahi bak bakıyorum, görüyorum oradan bana pek benzemiyor bu kadın galiba.
Artık olduğu kadar.
Aynı mı? Aynı mı diyorsun?
Oo.
Ha, bir arkadaşımız aynı dedi oradan.
Teşekkür ediyorum arkadaşınıza.
Evet. Onun resmini de çizmişsin. Neyse ben çizdirmeyecektim ama arkasından hadi neyse dedim. Bu arada ben hem sen onu çiz hem de ben bu arada senin şu şeylerinden, resimlerinden bazı şeyler göstereyim, resimler göstereyim seyircilerimize.
Tabii buyursunlar. Hı hı.
Ben şöyle yüzümü kapatmayayım. Siz biraz aşağı mı ineceksiniz, ne yapacaksınız? Kameraman arkadaş. Kameramancı. <laughs> <laughs> Benim bir arkadaşım vardı, öyle derdi. Kameramancılar gelmiş. Kameramancılar ama. Sanki şeyciler, marangozlar <laughs> gelmişler gibi.
Bize de ressamcı derler mesela.
Ressamcı değil mi?
Evet.
Niye o öyle denir? Mezarcı gibi.
Yani resimden anlamayan çok fazla insan var bizim memlekette.
Hmm.
Hani o kadar anlamıyorlar ki herkesi ressam sanıyorlar.
Kara kalemin dışında yağlı boya da yapıyorsun herhalde.
Evet, evet.
Hı. Kaç senedir yapıyorsun bu işi?
Kapıdaki gölge diye bir resim. Mimar Sinan Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'ne işte 98 bölümünde girdim. 97 önce seramik bölümüne girdim. Bir sene orada durduktan sonra bölüm değiştirip resim bölümüne girdim.
Hmm. Hmm. Hmm.
İşte 2003'te Mimar Sinan Üniversitesi'nde mezun oldum.
Hı hı.
Ve o tarihlerden bu yana kadar sürekli resim sorunsalıyla içli dışlıyım.
Aa, güzel. Evet. Ne kadar güzel şu resim.
Yarışmalara katılıyorum, sergilere katılıyorum.
Mavili mavili falan böyle bir şey. Hoş bir resim.
Mavi, evet, genelde resimlerimde mavi tonalite vardır.
Hı hı.
Bu mesela 2010 yılı genç sanatçısı finalistler arasında olduğum bir resim. Bu resimle katılmıştım.
Hmm. Güzel.
Zaten son karşılaşma da şeyde sergilendi. Uluslararası Plastik Sanatlar Derneği'nde 2000 işte, ya bu sene sergilendi. Bundan böyle Uluslararası Plastik Sanatlar Derneği Bedri Baykam ve Yönetim Kurulu önderliğinde
Hı hı.
Leonardo'nun doğum günü olan 15 Nisan bundan böyle Dünya Sanatçılar Günü olarak ilan edildi.
Hmm. Aa, resim sanatçıları mı yoksa tüm sanatçılar?
Evet ve onun sergisi. Resim sanatçıları diyelim genel olarak.
Ha, sadece resim sanatçıları, evet.
Evet, çünkü bizim de bir günümüz olsun diye Bedri Baykam önderliğinde böyle bir şey oldu ve nihayet Guadalajara'da, Meksika'da toplanan heyet, dünya çapında sanatçılar, eleştirmenler
Hı hı. Hı hı.
şey yaptılar, uygun buldular ve biz ilk defa böyle bir şey başlatmış olduk.
Hı hı. Ne güzel. Ne hoş.
Evet.
Evet. Peki sen hangi ressamı seversin?
Türk yabancı,
Her ikisi de.
Türk ressamlardan mesela okul döneminde örnek aldığım, örnek almamı önerdikleri, hocalarımın önerdikleri Fikret Mualla.
Fikret Mualla değil mi?
Ve tabii duruşu, felsefesi bakımından Bedri Rahmi Eyüboğlu.
Hı hı.
Mesela Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun çok müthiş bir sözü vardır.
Hı hı.
İşte bu yabancılaşmayla ilgili, sanatçıların yabancılaşmasıyla ilgili.
Hı hı. Hı hı.
Şöyle der mesela, sanat eseri bir kişiliğin ifadesidir. Kendisine dönmeyenin eseri bir başkasınındır. Ben de yaptığım çalışmalarda özgün olmak için büyük bir çaba sarf etmek değil, daha fazla desenlerime ulaşmaya çalışmak için, daha fazla kendime dönebilmek için bir takım çabalara girdim. Bozdum, yalan yanlış şeyler yaptım. Ve ondan sonra nihayet kendimi bulduğumu düşündüğüm son çalışmalarımı yaptım.
Hmm. Güzel.
Tabii biz yaşıyoruz. İnsan, doğa, her şey akmaya devam ediyor. Daha sonra ne nereye gider bilemeyiz.
Hı hı. 2 dakikamız kaldı ha ona göre.
Öyle mi?
Tabii.
Çok az bir süre kalmış. O halde hızla tonal değerlerime gidelim.
Az bir süre kaldı. Sen bir hızla yap bakalım. Ben de bu arada senin resimlerini gösteriyorum. Şu arada ben de bakayım.
Hı?
Aa, sobanın başında iki tane çocuk. Evet, çocuk mu artık sevgilim, onu tam göremedim. Sana poz vereceğim diye. Hmm. Peki yabancılardan hangisini daha çok beğeniyorsun?
Yabancı ressamlardan
Ressamlardan, evet.
mesela Toulouse-Lautrec, Henri Toulouse-Lautrec, Fransız ressam, çok beğenirim kendisini.
Hmm.
Fakat çizgisi, deseni bakımından benimle çok alakalıdır. Hani kendime yakın bulurum. Onun dışında daha önceki işte kendi duruşumla alakalı olarak Raoul Dufy'yi örnek alırdım.
Hmm. Hı hı.
İspanyol ressam. Ve şöyle söyleyeyim, tarihte en çok beğendiğim ressamlardan kişilik, tavır, yaklaşım biçimi, felsefe olarak en çok beğendiğim, işte takdir ettiğim, övgüyle bahsettiğim ressam İstanbul'a getirdikleri Pera'da sergilenen o Francisco Goya.
Hmm.
Müthiş bir ressamdır. Aslında konuşulacak o kadar çok şey var ki.
Yani evet.
Ve mesela resim detaylara inilerek bitirilmesi gereken bir şey. Hani burada ışığı öyle bir patlatabilirim ki aslında. Mesela çizgisel olan bir şey biraz hani şey kalır. Sadece çizgisel bir fotokopi gibi kalır.
Hmm.
Oysa ki bu tonlamalarla beraber öyle bir hale gelir ki bu resim. Bir de ben mesela daha salaş bir şey değil de daha sade, net bir şey yapmak istedim. Çünkü o işte cildinizin o kalem gibi etkisi, pürüzsüz etkisi, ona ulaşmak için böyle bir şey planladım.
Hmm. Hmm.
İşte bunun için de maalesef daha fazla zaman ihtiyacımız var. Hani ışık gölge için.
Tabii ki. Tabii mutlaka ışıkları, gölgeyi vermek tabii.
Haliyle burada sembolik olarak sizin portrenizi ifade ettim.
Hı hı.
Ve aslına bakarsanız bence içime sinen bir çalışma oldu.
Evet evet, benzedi benzedi, bakıyorum şimdi.
Şimdi kirpiklerinizi de yapmam gerekiyor. En önemli <laughs> kısmı.
Kirpiklerim.
Evet.
Evet. Aynen öyle.
Kirpiklerden sonra aşağı yukarı <laughs> resmi tamamlayabiliriz.
Yani aslında hem resim yapmak, yaptırmak gerçekten çok keyifli olsa gerek diye düşünüyorum.
Yani kendinizi öyle arındırıyorsunuz ki.
Ben biraz, evet, yani resim yaparak arındırmak çok hoş ve çok güzel bir şey. Hiç beklemediğim bir arkadaşım resim kurslarına gitti. O kadar güzel şeyler çiziyor ki şimdi. Ben dehşete falan düşüyorum yani. Bir de sen çizeydin diyorum yani. Genç yaşında başlamış olsaydın bugün bayağı iyi bir ressam olarak karşımızda duruyor.
Ben size bir sır vereyim mi Perihan Hanım?
Evet.
Çok iyi bir ressam olabilirsiniz her zaman.
Ben.
Evet, siz ve herkes.
Ben ve herkes o zaman güzel.
Bu sizin elinizde.
Aynen öyle.
Hani Mevlana diyor ya, canında bir can var, o canı ara. Beden dağında bir mücevher var, o mücevherin madenini ara. Ey arayan kişi, gücün yeterse ara ama dışarıda değil. Aradığını kendinde ara.
Aslında bu sözler çok güzel. Benim de böyle bazen zaman zaman çok beğendiğim sözler oluyor. Onları zaman zaman sizlerle paylaşacağım. Hem düşündüren, hem öğreten, hayata dair, insana dair, hayvana dair çok güzel sözler var. Onları da sizlerle zaman zaman paylaşmak istiyorum. İşte Mevlana'nın söylediği gibi. Yani kendin gibi ol, değil mi?
Evet, evet, kesinlikle.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Bakayım, evet, benzedi. Şimdi görüyorum şuradan ekrandan.
Evet, ben de benzediğini düşünüyorum.
<laughs>
Ama yalnız
Ben de benzediğini düşünüyorum dedi. <laughs> Sen oraya başka bir şey çizer misin? Ben seni öldürürmüşüm. <laughs> Ama
<laughs> vaktimiz çok mu azaldı iyice?
iyicene azaldı, evet. İyicene azaldı. Gölgelerini daha sonra yaparsın. Hatta bitmiş bile.
Kapattılar mı yoksa?
Yok, kapatmadılar canım.
İyi bari.
Kapatabilirler mi? <laughs> Aha, daha alas mı aldık diyeceğiz bir dakika. <laughs>
O kadar geç kalıyormuşuz ki.
Evet.
Son olarak çizgisel saçlarınızı şöyle yapalım. Bana bir dakika verirlerse bir dakika içerisinde genel olarak sadece saçlarınızla ilgili bir iki rötuş yapmak istiyorum.
Tamam. Hadi bu çocuğa bir dakika verin, şu saçlarımı da yapsın. Tamam. Heh. Verin bu çocuğa bir dakika daha. Ben de vereyim. Saçlarımı da çizsin. Aa, bayağı güzel oldu, evet. Ben oldum sanki.
Sizden kaynaklanıyor. Evet.
Güzel.
O gözlerinizin istediğim etkisi vardı. Onu koyabildiğime sevindim bak. İşte o çok önemli çünkü. Gözlerinizin ve kaşlarınızın bir etkisi var.
Gözlerdeki etki, evet.
O önemli bir etkiydi.
Vardır, doğru.
Evet.
Gözlerimle anlatmak istediğim her şeyi anlatırım aslında. İnsanlar baktıkları zaman hemen anlayabilirler. Bu biraz oyunculukla da ilgili olabiliyor tabii ki.
Evet.
Yani gözlerle oynamak belki de olabilir.
Belki de o yüzden seçildiniz.
O yüzden seçilmiş olabilirim, doğru. Senin biraz böyle başka şeylerde de metafizik olsun, işte şeyler olsun, onlara da inanıyorsun galiba, enerjilere de inanıyorsun galiba, değil mi?
Evet, inanırım <laughs> enerjilere ama hani o körü körüne saplantısal şeyler vardır ya, onlardan mümkün olduğu kadar kaçmaya çalışıyorum.
Belli. Evet. Değil. Anladım.
Onlar çünkü insana yazık eden şeyler, bazı şeyler var. Ve sonuçta bizler, siz de dahil, mesela çok değerli konuklar getiriyorsunuz ve onlardan bir sürü şey öğreniyorsunuz. Bizlerin sanatla uğraşan herkesin bir kere çok fazla birikimi olması gerekiyor.
Aynen öyle.
Doygun olması gerekiyor. O yüzden ne kadar öğrenirsek o kadar iyi benim için de.
Çok doğru.
Evet, isterseniz tamamlayabiliriz.
Evet. Bakayım.
Şöyle bir göstereyim ben size.
Bakayım. Aa, güzel. Güzel. Evet, çok güzel. Teşekkür ederim.
İşte bunun daha fazla tonlarla, ton renk size dönüştürür onu.
Tabii tonlar çok önemli. Aa, aynen öyle.
Ama süremiz çok dar.
Ama şu bile evet. Bir bakabilir miyim tekrar?
Tabii buyursunlar.
Evet, bakın. <laughs> Gördünüz mü? İşte ben. Senden güzel çıktım bir kere. Sen de. Ama buna. Çok teşekkür ediyorum Merih.
Ben teşekkür ederim.
Ellerine sağlık. Bunu alacağım ama bunu isteyeceğim senden.
Burada mesela şöyle söyleyeyim. Tabii tabii buyursunlar.
Evet.
Memnuniyetle.
Başarılar diliyorum sana. Gerçekten resimlerin de çok güzel. Bir gün hepsini görmek isterim bunların.
Memnun olurum. Bir gün atölyeme de beklerim.
İnşallah. İnşallah.
İşte diğer çalışmalarımı orijinalini görmenizi isterim.
Hepsini görürüm inşallah. Peki. Çok teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık.
Ben çok teşekkür ederim.
Efendim gördüğünüz gibi sevgili Merih Yıldız'ın da dediği gibi isteyen ressam olabilir ama önemli olan onu beyninizde yer etmeniz ve ben yapmak istiyorum demeniz, istemeniz, istedikten sonra her şeyi başarabiliyorsunuz. Bugün de geldik programımızın sonuna. Görüşünceye dek hoşça kalın, sevgiyle kalın.